Bu videomuzda arkadaşlar Faber Castell'in 10 arkadaşlar 24 arkadaşlar pastel kalemini inceliyoruz arkadaşlar. Böyle arkadaşlar güzel bir fil resmi falan koymuş arkadaşlar. Bu okullarda falan arkadaşlar çok ben çok kullanıyordum bu pastel kalemini arkadaşlar küçükken falan. Böyle 24'lü arkadaşlar. Çünkü kaybolmuş arkadaşlar çoğu pastel kalemi. 36 falan kaybolmuş ama bu 24'lü arkadaşlar. Çanta şeklinde olmasıyla falan da hiç kaybı falan olmadı yani. Gerçekten güzel arkadaşlar. Böyle elma böyle işte böyle elmalar falan var arkadaşlar. Böyle güzel bir resim de çizmiş arkadaşlar burada. Çocuklar için güvenli Safe for Children arkadaşlar yazısı. Şöyle size göstereyim. Arkasında da arkadaşlar yine burada arkadaşlar kalem pastel boya arkadaşlar içine koymak için şey var. Bir tane yer yapmış arkadaşlar böyle. Pastel boya koymak için arkadaşlar bir tane kalem tutacağı var arkadaşlar. Bir de arkadaşlar ben tebeşir bir tane tebeşirli tahta videosu çekmiştim arkadaşlar. Onda arkadaşlar şunu söylemek unutmuşum arkadaşlar. Bunda da aynı aparat var. Bunu arkadaşlar tebeşiri tutmaya yarayan aparatlar var arkadaşlar. Böyle güzel bir arkadaşlar böyle bir tatlı şey bir böyle arkadaşlar mavi fil arkadaşlar. Arkadaşlar kanala like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kısmını kapat arkadaşlar. Tartışma kısmında arkadaşlar incelemesini yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki arkadaşlar inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.